Arkadaşlar iyi misiniz? Nasılsınız? Bugün Ülker çikolata, Ülker Antep fıstıklı çikolata vs Eti Antep fıstıklı çikolata deneyeceğiz.
Merhabalar.
Şimdi ilk başta Ülker'den başlıyoruz. Evet, yine böyle normal Ülker yazıyor üstünde.
Evet. Bir daha bakmak istiyorsanız gösterelim paketi.
Önce bakalım. Dışını göstereyim. Evet, bir şu an Antep fıstığı az gözüküyor ama şimdi bakalım içine.
Bir de ben alayım.
Evet. Kırdığınızda değil ama şu karenin içinde var Antep fıstığı.
Wow.
Evet, ben çikolataya 10 üzerinden 8,5 veriyorum. Sen kaç veriyorsun kardeşim?
Ben de 7,5.
İlk başta suyu içelim. Çünkü çikolatanın ağızdaki tadı gitsin. Elhamdülillah. Şimdi ilk eti çikolataya bakacağım.
Bunu ben açayım.
Evet.
Bu da sade çikolatadaki gibi.
Ama üstünde şöyle bir hologramlı değişik bir şey var böyle.
Altın gibi.
Çevirdiğimde evet. Böyle çevirdiğimde eti yazısı çıkıyor. Açıyorum.
Göremediyseniz biz geri yiyoruz.
Eti çikolata.
Yine köşelerde eti.
Böyle. Şimdi kırıyorum. Bak, bunun içinde şöyle. Ülker'inki şöyle. Ülker'inki şöyle. Şu da eti. Eti de daha çok koymuşlar.
Eti çikolatada daha çok şey kullanılmış Antep fıstığı. Ülker'de o kadar da çok yok. Şimdi Eti çikolataya 10 üzerinden kaç puan veriyorsun?
Bunda 10 üzerinden 9.
Ben 10 üzerinden 9,5 veriyorum. Çok güzeldi. Çok güzel. Evet, görüşürüz. Yeni bir videoda. Hepinize görüşürüz. Bay bay.